Beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Brawl Stars'ta Yiğit Erçek diye bir sınıf arkadaşımla oynuyorum arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir iki maç yapacağız onunla birlikte. Hala o maça girmiş. Dıps. İlk onu izleyelim bakalım. Arkadaşımın adı Yiğit Erçek. Yiğit Erçek. Kendi başına maça girmiş. Hadi bakalım ne yapacak. Ve şarkı açtı. Bir tane kişinin adı arkadaşlar Pikachu'ymuş. Ark'ta'yı gideceğiz biz. Ark. Ark, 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 Ark. Arkadaşlar oyunda adına Ark, Ark koymuş ama gerçekten de arkadaşlar adı Yiğit Erçek. Yiğit Aras Erçek. Arkadaşlar şimdi on, bu videonun adı kes, bence arkadaşlar şey koyarım ben bunu bu videonun adına. Şeyle birlikte Yiğit Erçek'le birlikte Brawl Stars keyfi falan koyarım. <laughs> Şimdi arkadaşlar kendisi maçını, maçını bitirmek üzere. Biraz daha dayanalım. Dayanalım. Nerede bu arada arkadaşlar? Bu merak ettim. Ben bir şöyle bakayım. Şuradaymış. Burada. Tamam, şimdi o da gördü. Çak ona, çak çak. Hadi be, beceremedi arkadaşlar. Olsun. Olsun arkadaşlar, yani ne olsun. Olsun. Az önce de bir şey yazayım şuna. Evet. Yani biz bu videoyu yapmak için birazcık çalıştık. Şu an ikinci denemedeyiz. Ne yazık ki az önce bir sorun çıktı, beceremedik. Ama o videoyu atmayacağız. Şimdi arkadaşlar bizim sizinle yapmaya çalıştığım, yani benim şu anda sizinle yapmaya çalıştığım şey arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şurada büyük kutu var. Bakın. Büyük kutu. İşte onu alacağız hep beraber arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove. Gotta get that loot.
Arkadaşlar biz maçımıza girelim hemen. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz yani başladık.
I could do this if
Şu an burayız. Şöyle bir ilerleyelim. He, ortaya gidiyormuşuz. Ya bu çok zor.
Ya Manson. Allah biz buna beğenmedik, beğendik dedik ya yanlışlıkla. Beğenmedik yoksa biz onu arkadaşlar. Kesinlikle beğenmedik, iğrençti. Çok basitti. Basit olanları sevmem. Oho bu ne arkadaşlar?
I could do this if I wanted.
Hmm, şuradan ışınlanarak ilerliyoruz, gidiyormuşuz. He, çok rahat. Bunların doğma yerlerinde arkadaşlar yerlerinin işini bitirdik. Şimdi arkadaşlar bu maçı yendik. Bu arkadaşlar biz bundan bu maç şeylerimizde şey yapacağız. Maçı yendiğim, yenersek eğer on, beğendiğimizi söyleyeceğiz. Bu arada büyük kutuyla elmaslar çok iyi. Üç yazdı be. Öf. Ha, bu arada şimdi eğer ben şey olsaydım, Loom olsaydı arkadaşlar bakın şuradaki ödülü kazandırdım. Bu arada arkadaşlar birazdan yine şey kazanacağız. Mega kutu falan kazanacağız. Bu ne? Hemencik yapalım. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar, bir sesim değişti. <clears throat> Evet, bu arada size bir tane eğer YouTuber'lar varsa bu videolarımı izleyen arasında hemencik söylemek istediğim söylemek istediğim bir şey var. Eğer YouTuber'lar şöyle yapmalı bence. Eğer yani bu videoda şeye başlıktan sonra şey koyarsanız, şey yap, yazarsanız eğer what? <laughs> Hakikaten what dedi, ben de what diyorum arkadaşlar. Söyleyeceğim şeyi nasıl söyleyeceğim ya? Hep böyle unutuyorum videolarımda arkadaşlar, özür dilerim ama.
This is so lame.
Ne diyecektim, ne diyecektim, ne diyecektim, ne diyecektim, ne diyecektim, ne diyecektim, ne diyecektim. Ara unuttum, boş verin. Çok önemli bir şey değil. Yerde.
Let's go.
Öyle oyun başladı diyecek yine.
Back on the grind.
Ha ay ben ne diyeceğimi hatırladım. Ee, şey videonuzun başlıktan sonra yazılan yeri var ya. İşte oraya arkadaşlar hashtag oyun falan yazın. Böylece daha çok şey oluyor arkadaşlar öyle söylemese. Ya ben burada kendi başıma yaparsam, denersem tabii ki de yeniliriz arkadaşlar. Hadi siz de saldırın, saldırın, saldırın. Öf. Ne biçim oynuyorsunuz arkadaşlar siz ya? Takım arkadaşlarım iğrenç oynuyor. Ama hala Itachi kötü oynuyor demiyorum arkadaşlar. Diğer takım arkadaşlarım kesinlikle iğrenç oynuyor. Arkadaşlar hadi ben de Brock'u seçmek istiyorum. O Brock'u değiştirir herhalde.
Videodayız biz biliyorsun. Ben o yüzden bunu seçmeliyim. Ben bunu sekiz seviye yaptım. Hadi bakalım. Ne yazıyorsun? Değiştir bilen mi yazacaksın ne? Atsana yazacağını. Ha, bana Leon seç. Peki bakalım. Olayım bakalım Leon Bey. Leon aldım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Maçımıza başladık arkadaşlar. Yine bunlardan biri. Bir anlamıyorum yani neden hep bundan yapılmış. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar hashtag bir şeyler yazarsanız eğer videonuzun başlıktan sonraki yerine sizin videonuz daha çok izlenir. Ben böyle bir şey öğrendim. Kuzenim mesela bayağıdır video yapıyor. Ve onun ilk yaptığı, en ilk yaptığı videodan daha iyi neredeyse benim videom. Onunki daha iyi ama ben daha yani ben neredeyse yeni başladım. O gelmiş bayağı bir önceden başlamıştı yani. O yüzden öyle. Neyse arkadaşlar, bu neden bizim dibimizde? Ayıp ayıp. Onlar bizim yer, yerimizin canı iyi. Onların yerlerinin canı kötü biraz. Bir üç kötü. O bizim doğma yerimiz burası oluyor. Ya benim doğma yerim neden bu kadar kötü, iğrenç? Hemencik oraya iniyoruz. Gidiyoruz. Ha, o gitsin bakalım oraya. Ben de şurayı kırmakta uğraşayım. Ya görün, gözüktüm, göründüm. Allah neyse şu anda bizim yer daha güçlü bir yer. Sen yine bizim yerde doğdun değil mi? Öl git git kış kış kış. Git. Canım azaldı lan. Herhalde Taret beni öldürdü. Taret beni öldürdü. Taret beni öldürdü. Ay çok komikti Taret'in öldürmesi beni. Onu öldürür siz kardeşler. Ank, Ank krovlarım benim. O yerlerin canı çok az ve ben burada doğdum. Yeter yendik, becerdik. Ya niye ben yıldız oyuncu değilim? Sinir oldum. Check me out, check me out diyor. <laughs> Check me out, check me out, check me out. Check me, check, check, check me. Check me out. Arkadaşlar bu sefer arkadaşlar hadi. Bir iki maçta benim diğer sınıf arkadaşımla oynayayım. Arkadaşlar burada üçlü video yapacağız.
Öyle böyle. <laughs> Arkadaşım geldi. Bir daha bana bir şey demişti bu arkadaşım. Ben, ben videolara gelemem falan demişti. Geldi vallahi. Gelirsem eğer babamlar kızabilir falan diyordu. Geldi bayağı bildiğiniz girdi arkadaşlar. İçeri girdi. Girdi vallahi, girdi vallahi girdi. <laughs> Ben şimdi Allah'ım bismillah gibi bir şey deyip gidecek. Ama kesin öyle olmayacak. Neyse ben öyle olacak diye düşünmek istiyorum.
Go, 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 go! It's time to level up.
E, dostluk maçı yapalım diyor. Hayır. Biraz oynayalım ya kardeşim. Videonun yarısı ne olur düzgün maç yapıp diğer doğru diğer ne de dostluk maçı yapmayalım yani. Ayıp oldu yani. Hala şurayı kıralım biz. Onların yerine geldik. Onların yerlerinin canı daha fazla, daha fazla. Hayır. Yenildik arkadaşlar. Bu maç kesin yenildik. Nasıl bildim arkadaşlar? Yenildiğimizi nasıl bildim ama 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 ama. Nasıl bildim ama bekatak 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 bekatak. Nereye girdik ya biz? Ama biz şurada böyle bir kulüpteyiz. Hat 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 anladık hat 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 hat. Öyle bir iki daha maç yapıp bitirmek istiyorum bu videomuzu. Bu ne? Canım hiç azalmadan ilerleyeyim gideyim. Ha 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 ha. Onların yerlerinin canı çok azaldı arkadaşlar. Şimdi biz onların yerlerinin canı daha bizim yerimizden daha fazla. Hayır. Delireceğim artık. Delireceğim bak, delireceğim. Evet, Frank Bo deyince çok şey oluyor. Savaştaymış gibi. Oo, bu işi becermeliyim. <laughs> Çok şey oluyor. Evet arkadaşlar. Yine maçımıza başladık. Bu, bu videoda galiba son maçımız olacak. Yani öyle düşünesim geldi. Bir an öyle yapmayı düşündüm. Canım azaldı. Onların yerinin canı da azaldı. Killera. Ha, Killera da Atlas Toksoy. Şimdi arkadaşlar hep beraber maçta şey yaptık ve yendik. Evet, bu videomuzun sonu. Yine bu tarz videolar istiyorsanız ve abone, lütfen arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atın.
Evet, şimdi videomuzun sonu geldi. Hemencik videomuzu bitirelim. Ve kendinize iyi bakın bu arada arkadaşlar. Hepinize bay bay.